Selam dostlar. Bugünkü videoda özellikle Inventor'a yeni başlayan arkadaşların çoğunlukla yaptığı mate kalabalığını nasıl basitleştirebiliriz, onun hakkında bir video olsun istiyorum. Öncelikle bir part dosyasında örneği yapacağımız parçayı tasarlayacağız. Çok basit bir parça olsun, şu şekilde çizim yapalım. Ölçülendirelim. 500, burada 500 olsun. Fonksiyonladım onu. Şöyle merkezden 250 olsun. Hole komutuyla delik deleceğim. Delik delmeden önce de şöyle bir kenarlara hizalıyorum. Niye böyle yapıyorum? Çünkü eğer ben arkadaki katı modeli büyütmek istersem deliklerin de aynı orantılı büyümesini istiyorum. O yüzden kenarları orantıladım. Bu kenarlarda gördüğünüz sarı yanan line'lar bu proje komutunun line'ı. Yani proje komutu dediğimiz, ben bu köşeyi project ediyorsam o katı modelin o kenarının boyutu ölçüsü değiştiğinde bu verdiğim ölçü de şu tasarımımı otomatik olarak aynı oranda büyütecek. Yani kısaca mantığını o şekilde söylemiş olayım. Kenarlara nokta koyuyorum. Çünkü hole komutunu kullanacağım. Finish dedim. Hole komutuna girdim. Burada metrik 12 değil de metrik 20 olsun. Biraz daha büyük olsun, görünür olsun. Metrikte yapmaya gerek yok. Kendimiz şöyle 50 olsun. Evet. Yani şimdi şurayı 1000 yaparsam, hatta 1000 olmasın, 750 yaparsam model büyüdüğü zaman gördüğünüz gibi delikler de büyüyor. Fakat şuradaki delik gördüğünüz gibi aynı oranda büyümedi. Neden? Hemen ona bakalım nedenini. Köşeye mate'li değil. Constraint değil. Nasıl yapabiliriz onu constraint köşeye? Buradan. Coincident constraint. Seçiyorum. Köşeyi seçtim. Evet, otomatik olarak artık orayı hizaladı. Bu hatayla karşılaşırsanız bu şekilde çözümü var. Bu kısmı kullanabilirsiniz. Constraint kısmını. Kenarları birbirine orantılı diyeyim. Şuradan 100 yapalım bunu. Bu şekilde daha iyi oldu. Kenarlara pah kırabiliriz.
Bu şekilde bir tasarım yapmış olduk. Buradan renk atayabiliriz. Herhangi bir rengi atayabilirsiniz. Tamamen göstermek amaçlı ben böyle bir parça olsun istiyorum. Kaydediyorum. Şimdi bu delikleri 50 yaptık. Aynı şekilde bir mil tasarlamak istiyorum. 50 çapında. 1 metre. 1 metrelik bir parça olsun. Smooth kısmından renk seçebilirim. Renk olsun. Şimdi bir montaj modülü açacağım. Standart milim. Bunu da kaydedelim. Place kısmından buradan parçaları seçebiliriz ya da bu şekilde Ctrl C, Ctrl P yaparak da parçayı getirebilirsiniz. Tamamen hangi yöntemi tercih ettiğinize bağlı. Şu ground olsun, sağ tıklayıp ground diyorum. Yani sabitledik bunu. Şimdi normalde nasıl yapılır? Şimdi ilk yöntemi söylüyorum. Bu kenarla bunun merkeziyle bu deliğin merkezi, mille deliğin merkezini eşlik yaptık. Şimdi şu yüzeyle bu yüzeyde 0'a 0 olsun. Nasıl yapabiliriz? Yüzeyi seçeriz. Bu yüzeyi ise iki yüzeyi seçtik. Buradan gördüğünüz gibi oklar aynı yöne baktığı için bunu seçmemiz lazım ki yüzeyleri eşlesin. OK deyince yapmış olduk. Şu an hareket yok. Full define şeklinde. Fakat burada gördüğünüz gibi iki tane mate yaptık. Şimdi bunu buralara yaptığımızda düşünün. Ne oluyor? 2, 4, 6, 8 tane mate yapıyoruz. Ya bunu tabii pattern yapabilirsin de ben göstermek için mate üzerinden konuştuğumuz için tek tek yapacak olsak 8 tane mate kullanmamız gerekiyor. Peki bunu tek mate ile yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle bu biraz daha pratik geliyor onlara, aslında değil. Bunu kullanıyorlar. Fakat bunu tek bir mate ile nasıl yaparız? Özellikle ben Ctrl C'ye tıkladığım zaman şu constraint kısmını açıyorum kısa yoldan. Siz de constraint'i Ctrl C ile açabilirsiniz. Kısa yol tuşunu söylemiş olalım. Şimdi bunu Burada bir insert komutu var. Bu insert komutunu kullanarak buraya tek mate ile konumlandırmasını yapabilirsiniz. Nasıl yaparız? Şu yüzü, bu yüzü seçtim. Gördüğünüz gibi ters koydu. Niye? Bakın oklar karşılıklı birbirine bakıyor. O yüzden oklar karşılıklı birbirine baktığı için ters koydu. Fakat ben hizalamasını, align etmesini istediğim için bu şekilde bunu seçtiğim zaman otomatik hizalama yapmış oldu. Gördüğünüz gibi full define şeklinde bir komutla çözmüş olduk bu olayı. Buraları nasıl mate'lersin? Oraları da çoğaltırsın ya da tek tek yapabilirsin. Tamamen sizin hangi yöntemi tercih edeceğinize bağlı. 550, 550. Buradan pattern deriz. Şu kenardan hizala, flip direction dedim. Yönü o tarafa baktırdım. 550 milim mesafede çoğalt dedim. Aynı şekilde ikinci yönü seçiyorum. 550 milimde çoğalt diyorum ve bu şekilde çoğaltmasını yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bu derste anlatmak istediğim tamamen şu. Bu constraint'i kullanarak iki tane mate kalabalığından kurtulmuş oluyorsun. Çoğu yeni başlayan arkadaş çok sonra bunun farkına varıyor. Görüyorum bunu. Bu şekilde çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Başarılar.